Değerli işverenlerimiz, sevgili yöneticilerimiz, 20 yılı yabancı şirketlerde olmak üzere 50 yılı aşkın iş yaşamımda şunları gördüm. Türk işletmelerinin yönetim kurulu üyelerinin ve yöneticilerinin yaklaşık %80 ila 90'ı finansal verileri ve tabloları okuyamıyorlar. İşletme yöneticiliğini gece karanlığında bir otomobille yolculuk yapmaya benzetirsek, finansal okuryazarlık otomobilin farları gibidir. Otomobilin farı olmadan nasıl ki arabayı kullanamaz, yönümüzü bulamazsak, finansal okuryazarlık bilgisi olmadan da işletmelerimizi sağlıklı yönetemeyiz. Herhalde hiçbirimiz şunu demeyiz: Ya bana ay ışığı yeter veya otonun park lambaları da yeter demeyiz. Türk işletmelerindeki finansal okuryazarlık seviyesinin düşük olmasına karşılık yabancı şirketlerde finansal okuryazarlık seviyesinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Yabancı şirketlerdeki finansçı olmayan yöneticiler, mesela üreticiler, bilgi teknoloji yöneticileri, satın almacılar gibi destek birimlerinin yöneticilerinin de finansal okur yazar olduklarını görüyoruz. Bu şirketlerin yıllık küresel değerlendirme toplantılarının gündemlerinin yaklaşık %50'sini finansal veriler ve finansal tablolar oluşturuyor. Bütün bu yöneticiler bu müzakerelere katılıyorlar ve şirketin geleceğine dönük katkı sunuyorlar. Bizler bu şirketlerle rekabet edeceğiz. Şirketlerimizin rekabete açılabilmesi ve bilinçli yönetilebilmesi için Türk yöneticilerinin ve işletmecilerinin, işverenlerinin tamamının finansal okur yazar olması gerekir. İnsan bilmediğinden korkar. Muhtemelen bazılarınız finansal okuryazarlık deyince çekiniyorsunuzdur. Oysa bunun zor olmadığını görme şansınız var. Bu konuda finansal okuryazarlık eksiğimizin farkına vararak bu eksiğimizi bir an önce gidermenin yollarını bulmalıyız.